Ay nereye gidiyoruz ya? Bir sana...
Bilmiyorum.
Ya sen biliyorsun, sen durup durmadan gidiyorsun.
Ya şaka.
Yani?
Haritaya bakayım. Dur.
Ne oldu ya?
Dur. Orada bir yer var.
Ya ne diyorsun ya?
İleride.
Ne?
Bilmiyorum. Şu daha bir yer var.
Ya söyle hadi. Ya aha, şunu mu diyorsun?
Ha evet, burayı diyordum. Orası nere acaba biliyor musun?
Ama tamam. Hayır bilmiyorum. Boş ver.
Var yazıyor.
Bilmiyorum, orada tipsiz bir köylü zombisi var.
Umurumda değil. İçeri girelim.
Oo. Bulduk ama. <laughs>
Ne haber tipsiz? Girebilir miyim? Her neyse.
Selam kanka. Burası ne saçma bir yer lan.
Umurumda değil. Bak senin kafan var. Benimki de var.
Hani. Hani nerede?
Yürürken görürsün.
O.
Aha gördün mü?
O. Berbat bir şey.
Bence de.
Burası nere?
Uf, bunlar da ne?
Bilmiyorum, saçma bir şeye benziyor.
Şurada köylü var. Köylü diyorum.
Neyse.
Aha. İki zombi var. İki zombi kardeş.
Aa, ne oldu?
Ah.
Burası nere?
Burası nere?
Yavaş yavaş kibar ol lan biraz. Biz de istiyoruz.
Bize de bir tane.
Biz de istiyoruz.
Dibine kadar.
Bakalım. Hadi kanka, ne kadar yapabiliyorsan gengir.
Tamam. Bizim gibi yapabilir misin? Biraz daha.
Yarışmaya var mısın?
Dibine kadar. Daha fazla. Dibine.
Hadi. Hepsi benden.
Hızlı ol.
<laughs>
Ya.
Ah, yoruldum.
Ya daha fazla.
Ah, dans et. Evet, güzel güzel hareket.
Evet.
Hadi dön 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 dön. Oh, daha fazla.
Dans et, dans et. Çok güzel kanka. Daha fazla.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Hadi hadi daha fazla.
Hadi. Hadi.
Oh, rahatladım.
Oh, çok rahat.
Lan lan.
Aa, ne oluyor?
Aa, gitti çocuklar.
Umurumda değil. Hadi gidelim.
Aa,
Biz gidiyoruz artık. Tamam mı? Hadi gidelim kanka.
ay, dur dur bir şey diyor.
Oha! Bizim o kadar paramız var mı yanında kanka?
Hayır. Yok bende, sende var mı?
Maalesef Boş.
Hayır ya, biz neden buraya geldik? Öleceğiz.
Artık buraya gelmeseydik.
Hadi.
We got a problem.
Hayır, ne olur yapma.
Yapma. Yapma lütfen. Yapma.
Kanka.
Yapma.
Galiba son gün.
Sonumuz geldi. Hem de zombiler tarafından.
Hem de zombilerden. Biz de zombiyiz.
Steve bizi öldürsün daha iyi. İş bitik bizim.
Evet.